Yes, focus.
This is where are you sweat?
Glitter, glitter.
Glitter, glitter.
Now I'm not very sweaty, but wherever you want.
No?
I mean,
You, you. <laughs> Whoa, man, you don't know me.
oh, there. Oh, you don't know.
<laughs> I know if it's going to stay. Yeah, it's going to stay.
I'll, I'll sweat so it stays.
Yeah.
About your face.
Mm-hmm. Under, under my. Be careful with my lashes. <laughs>
Eyelashes.
Eyelashes.
Just a touch, you know, so it looks good.
Olha a cabeleira do Zezé. Será que ele é?
It's me.
Será que ele é?
Yeah, okay.
Oh, oh. Preparing, preparing a Turkish man for Brazilian Carnival.
<laughs>
Yes, yes.
All glitter.
Abi karnavala geliyorsanız bunu sürmeniz lazım, tamam mı? Yoksa karnavala geldim diyemezsiniz.
See? Gule, gule.
Güle güle. <laughs> En iyi günümüz böyle olsun.
<laughs>
<laughs>
Oh, she's happy,
And the other.
Yeah.
happy, happy.
Ah!
<laughs> Okay, thank you.
Yes. Pronto.
<laughs>
Cara un poco.
Oo, şimdiden içenler, bayılanlar abi. Dayanamamış millet. Abi polis bazılarının geçmesine izin vermiyor ama millet sokağa doğru ilerliyor bu şekilde. İnsanların yolu kapatmasını falan istemiyorlar galiba. Ondan bilmiyorum yani. Polis toplandı ama. Az önce burada hiç polis yoktu. Şu an bayağı bütün polis toplandı yani.
Where we're going?
İnsanlar herhalde öyle yürüyorlar. Nereye gittiklerini bilmiyorum açıkçası. Ama bir oradaydılar, bir buraya geçtiler. Şimdi buradan devam ediyorlar sokağa.
Oh, let's go. Let's follow the crowd.
Bu da şey diyor, hadi <laughs> Mira dedi ki hadi grubu takip edelim diyor. Nereye gidiyor? Tam bir şey, koyun sürüsüne döndük şu an yani. <laughs> <laughs> Biz de grubun içine katıldık. Abi inanılmaz sıcak ama. Yeah, I'm here.
Don't get lost. Yes, yes, like this.
Yorumlara neler gördüğünüzü yazmanızı istiyorum. <laughs> Ben neler kaçırdım, siz neler yakaladınız.
I would I wouldn't like to be in the cavalry.
Oh yeah.
Abi ucuza bir <laughs> ucuza bir aldım yani. <laughs> sekiz liraya satıyordu, ben altı liraya aldım adamdan. <laughs> Çünkü son paramdı. Adam kendini trafik polisi ilan etmiş ya. <laughs> Şuraya bakar mısın?
<laughs>
Wait, wait, wait. It's only one thirty-eight.
Yeah. <laughs> Abi şu taksiler bu arada çok ucuz ya. Kartla falan ödeme yapabiliyorsunuz ama bunlara. Bunlar şey çok ucuz. Direkt ben ülkeden çıkmadan daha Türkiye'deyken Uber indirmiştim. Uber'le falan mesela bu tarz arabalar çağırıyorsunuz, daha ucuza geliyor. Yani taksinin sizi yüz yirmi liraya götürdüğü yere siz altmış liraya falan gidiyorsunuz. Abi şuraya bak. dokuz double burger Big Mac abi, Big Mac on lira ya. <laughs>
Dá, dá uma vontade de falar assim, ó. Pô! Uh! Bolsonaro!
Abi ben bu renkleri daha çok seviyorum. Böyle Afrika kültürü bana böyle daha çok sıcak geliyor, daha samimi geliyor. Bilmiyorum. What's the park name?
Uh, Praça quinze.
Praça quinze.
Praça quinze.
Aynen, Praça quinze Parkı'ndayız abi şimdi de. Herhalde yürüyerek birçok yeri dolaştık. Aslında dört beş sokak bu tarafa, sağ tarafa, dört beş sokak sol tarafa gittik.
Atatürk.
Böyle bir yerdeyiz. Oha bak şunu yeni gördüm ha. Vallahi çevirince gördüm. Abi şuradaki şeyi görüyor musunuz siz de? Bak tam olarak şurada. Abi yani ta gökyüzüne heykel yapmışlar yani. Bilemiyorum. Herkes parti. <laughs> Bu şeker kamışını her yerde görebilirsiniz ya hemen hemen. Biz ee, daha tuzlu bir şey yiyeceğiz. Şuradan böyle tuzlu bir şey yiyeceğiz. Şeker kamışı falan da var. Bilmiyorum, belki ondan da içebiliriz. Şurada bir ton sos falan da var. Bilmiyorum, biz Mila ile birlikte onu yiyeceğiz.
Tá bem gelado.
Congelando a garganta.
Tá desde cedo no gelo. E fala seu nome.
Camila.
Do you like? Yeah? It's sweet?
Sweet.
Yeah.
Sweet. How do you say sweet in Turkish?
Abi tat, tatlıymış. Ee, tatlı.
Tatlı.
Tatlı. <laughs>
Tatlı.
Arkadaşlar ben para değiştirmiyorum. Bütün paramı e, <laughs> Mila değiştiriyor. Mila'ya ben dolar veriyorum. Mila bana real olarak veriyor. Ben şu an hiçbir şey ödemiyorum. Hepsini o ödüyor. Ee, ona ben ödüyorum geri yani. Akşam ne olacak bilmiyorum. Vereceğiz herhalde ya parasını. Kaçmıyoruz ya oğlum. Zaten aynı evde kalıyoruz. Yani onun evinde kalıyoruz. <laughs>
Deu dezesseis.
Obrigado.
O patrão veio pra cá semana passada e aumentou.
Oh. So hot. Bunu, bunun ne olduğunu bilmiyorum. Şunun üstüne döktüm. Sanırım ranch sos gibi bir şey yani. Şimdi bir de şeker, şeker kamışını deneyeyim abi diyorum. Hmm. Ya. Favori bir içeceğim olmaz muhtemelen. Ama güzeldi yani, fena değil. Yani öyle düşünüyorum. Bir tür kıyma var içinde abi. Kıymalı gözleme gibi ama tadı çok çok daha farklı.
Oh, every time I eat egg, I'm going to remember what you said.
Hmm.
Oh, come on. Don't make me feel bad now.
<laughs>
İçinde yumurta da varmış abi bu arada.
But I'm not bad about it. But I'm going to remember.
Oh.
<laughs>
Oh, so you don't care.
O que que tá escrito?
Nada.
Nada, tá escrito nada.
Carne crime.
Crime what? Carne crime.
Bilmiyorum. yüz on yedi real mi? Ne diyorsun ya? Fiyatlar bu. Ne? Bunların ne olduğunu bilmiyorum. üç pesos. iki pesos. bir peso.
Hayır.
Sanırım bir kişi için, iki kişi için ve üç kişi için falan gibi. Burada biralar böyle altı yüz milim falan. beş yüz elli abi, bak şuradaki şeyi görüyorsun. Mutfak burası.
É porque ele é aqui em cima, acho que só tá com a mão de Helena, não? Onde ele tá calça? Em cima? Acho que
Abi şimdi bu tatlı bir bira çeşidi. Amsterdam gibiymiş ama daha çok Amsterdam'a benzemiyor açıkçası. Pekmez suyuna benziyor. Deneyeceğiz şimdi.
But you drink beer as well, so maybe you don't.
Pekmeze su katılmış gibi, biliyor musunuz abi?
Platão?
Gerçekten <laughs> pekmeze su
Marca.
You no no uh, bigger, the one that you, you took, Platão, a big of this.
katılmış gibi.
Big can.
Yeah, big kind. You like it?
Yeah, it's good. Nah.
Ah, you're one of mine.
<laughs>
My team, my team.